Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde tırla otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada 3 kişi hayatını kaybetti. Kaza, Göksun-Elbistan Karayolu'nda Kötüre Mahallesi sınırlarında meydana geldi. Alınan bilgiye göre İsmail Polat, 49 idaresindeki 46 VC 207 plakalı Mercedes marka tır ile Göksun istikametine seyir halindeyken karşı yönden gelen Abdullah Yılmaz 75 yönetimindeki 46 D1160 plakalı Opel marka otomobil ile kafa kafaya çarpıştı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler otomobilde bulunan sürücü Abdullah Yılmaz, Osman Yılmaz 75 ve Ahmet Özsoy'un 60 olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan tır sürücüsüyle sağlık ekipler tarafından ambulansla hastaneye sevk edildi. Güvenlik güçlerinin olay yerinde yaptığı inceleme sonrasında cenazeler morga gönderildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.